Evet, bugün I Am Cat'in çakmasını oynayacağız. I Am Cat'in I Am Cat diye oyun var ya, onun çakması. Yine yanımda böyle bir Cypher da var.
This is not I am fish, it's I am.
I Am Cat'in reklamı çıktı.
What is that? What's that? Is that just a coin?
Direkt I Am Cat'in. İşte oyun bu arkadaşlar.
I'm going.
Bunun çakmasını oynayacağız işte bugün.
Am I a cat or are you a cat? Come and play.
Hep yine I Am Cat'in reklamı çıktı. Şimdi devam edelim. Heh. Gel lan.
Oh, you've crossed the line now, furball.
Bir şeyler diyor, dur. Bu bebek şey, hani bu bebek şey değil mi? Hani Gaffur bir tane video oyunu oynuyordu. O oyundaki bebek değil mi? Buraya nasıl geldin lan? Buraya nasıl geldin? Her şeyi anlatmanı istiyorum. Buraya nasıl geldin? Anlat. Tamam. Neyse şimdi. Bu ne? Zıpla buradan. Zıpla buraya. O balik. Al şu baliki. Balik. Balik. Balik ver lan bana. Kediler balik yer. Hmm, şöyle kedi filmi var burada da. Şuradan şuraya. Hop, sahibin üzerine şöyle vur be.
Little rascal, stay still. Ooh.
Hop, şöyle adamı iyice dur. Bunu al. Senin kafana at.
Rascal, stay still.
Haha. Hayır, kaç.
Ooh.
Lan beyzbol sopalı babaanne. Çok tehlikelidir. Öldüm.
Şimdi dur. Ben bunu tekrar kızdıracağım. Ve bana tekrar saldıracak. Ve ben onun fotoğrafını yakalayacağım. Sonra kaç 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 yapacağım. Sonra da babaanne nerede? Babaanne şurada. Geliyorum babaanne. Fırlat şunu karnına.
No, not again!
Geliyor şimdi. Sopalı babaanne.
Furball is at it again!
Vur. Aldı tamam. Şimdi kaç. Şimdi kaç. Ee. Kaç. Babaanne geliyor. Babaanne geliyor. Babaanne çok hızlı geliyor. Hıh. Gitti mi? Level up diyor. Geçtik mi? Yes. Şimdi babaanne nerede? Babaanneye tekrar kutu atacağım da. <coughs> Babaanne. Babaanne. Babaanne yok. Ha, babaanne burada. Dur şeye kutu atabiliyoruz mu bebeğe? Al. Yok.
Take me out?
Şimdi headshot vuracağım bakın. Headshot.
Trying to take me out?
Oha. Elindeki şey ne? Buraya çıkamazsın ki. Deli. Hop. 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 Buradan daha yukarıda ne var? Hmm, oyun odası. Şu, şöyle bir top var. Aa, dur kafasına top atacağım. Koş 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 koş. Popoşat. Poposundan vurdum. Koş koş koş, çok sinirlendi. Lan tavayla geliyor. Tencere tavayla dalacak. Hop, ben senin üstüne şöyle zıplarım. Ana zıplayamadım. Lan kedi öldü. Evet güzel bir oyun ama. Çakma olmasına rağmen güzel. Çakma olmasına rağmen. Elmam var. Altın elma. Minecraft altın elma. Bakın Minecraft altın elma. Neyse bunun yine kafasına atalım. Sinirlendi sinirlendi. Yine eline dev bir şey aldı da anlamadım. Zıpla lan zıpla. Zıplayamıyorum. Zıpla dur. Şöyle şuraya çıksam beni yakalayamaz mı? Hayır hala geliyor. Hala geliyor. Ne yapsak? Bu sefer şeye kaçmak istemiyorum yukarı kata. Bıraktın mı lan peşimi? Al sana bir hediyem var. Bu. <laughs> Kaç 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 kaç.
Furball is at it again!
Dur. Ka, iki kat sinirlendirdim lan. Koş koş, run away. Hop şuradan bir fake attım. Fake attım. Kaç lan, kaç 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 kaç. Al şunu. Sana bir hediye daha.
No, not again.
Zıpla. Zıpla. Ay şuradan git. Şuradan zıpla. Evden çıkamıyoruz mu? Sana bir hediye daha. Al şunu. Koş koş koş. Şuna vur. Yes.
Blood-colored tornado.
Lan bebek sen de bir şey yap. Burada kedi katliamı yapıyorlar. <coughs> Televizyon üzerine çık. Buradan beni yakalayamaz. Hadi lan ne oldu? Kalırsın böyle işte. Pro var burada. Dur. Hop şöyle. Hayır istemiyorum. Sen şöyle vur.
No, not again.
Şöyle vurunca pek sinirlenmiyor. Bir şey yapmıyor yani. Ya hayır, şu şeyler de istemiyorum. Dur muz kabuğu koysam altına. Muz kabuğuna takılır mı? Şöyle muz kabuğunu şuraya attım. Takıl. Takılmadı. Dur şöyle git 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 git. Muz kabuğunu koy.
Come here, you.
Hayır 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 hayır. Yine sinirlendi. Yine sinirlendi, yine sinirlendi. Neyse e, yakalanacağım ve videoyu bitireceğim. Zıppı! Evet, bugünkü videom bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.